Sevgili Kanal otuz dört izleyicileri, sizlere yepyeni muhteşem bir programla merhaba diyeceğim. Alternatif sağlık sektörünün bilinmeyenlerini, bu sektörde yaşanan mucizeleri, bu sektörde yaşanan harika haberleri bizlerden duyacaksınız. Birbirinden ilginç konuları işleyeceğiz. Birbirinden ilginç konuklarla tabii. Örneğin biyoenerjistlerimizi tanıyacağız. Biyoenerjiyle yaptıkları çalışmalarla ne gibi mucizelere imza attıklarını öğreneceğiz. Örneğin yoga uzmanlarımızı sizlerle buluşturacağız. Diğer taraftan pilates uzmanlarının yaşamımızda, bedenimizde ve sağlığımızda ne gibi mucizeler yarattıklarını onların ağızlarından, onların mekanlarında röportajlarla izleyeceğiz. Birbirinden değişik uzmanlar, terapistler ve doktorlarla sizleri buluşturacağız. İşte bu sektörün bilinmeyenlerini, bu sektörün sırlarını ve bu sektörün mucizelerini sizlerle paylaşacağım. Medyum Tufan Tufan'la Alternatif Sağlık Dünyası kapılarını aralıyor.